Yani mecliste işte e, çeşitli insanlar zarar gördü bundan. Bunun üzerinden çok ciddi bir kampanya yapıldı. E,
Evet. Gel. Gel. Gel biniyoruz. Gel. Gir içeri. Gel. Gel gel gel. Gel. Gel buraya gel. Gel. Al fıstık. Al fıstık. Al. Ne? Al. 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 Jackoo. Oyuncaklarından birini. Gel. Bak ne bu? Ne bu? <laughs> Böyle parlak. Gel. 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 Jackoo. Gel. Al. Gel. Gel. Şu an çok enerjik, hiç kendisini sevdirmiyor da. Gel. Gel. Bak. Ha. Ha. Ne bu? Ne bu?
Dur.
Hadi Ha, burada striptiz yapıyor.
Çıktığı yere bak ya.
<laughs> Pole dans yapıyor.
Ses çok
Gel. Hadi uçmaya gidiyoruz. Gel. Haydi. Hadi gel. Hadi gidelim.
Yanlış anlama, çıkmak istemiyorum dediğim için.
Hop. Yapma. Gel.
Pardon. Hadi gel.
Ya ama kayıt alıyor.
Gel.
Bekle iki saniye kaydı bitsin de.
Bu e, kargaları sürekli görüyordum ve sürekli bir sahiplenmek istiyordum. E, hatta bazı insanlara söyledim bunu. Hani denk gelirse bana verir misiniz, beslemek istiyorum falan diye. Yok hocam onu besleyemezsiniz. Bu yabani hayvan falan dediler. Evcilleşmez dediler. E, ben de ümidimi kestim ama bir ay sonra evimin çatısından yavru bir karga düştü. E, daha iki haftalıktı. Uçamıyordu. Hatta e, yürümekte bile zorlanıyordu. Bir kanadı kırıktı. Biz de aldık tedavi etmek için. E, aldık birkaç gün baktık, besledik. Ondan sonra bize çok alıştı ve e, bizi bırakmadı. Yani her gün ben dışarı uçmaya çıkarıyorum. E, alışsın belki sürüsüne tekrar katılır diye. Uçmaya başladı. Önce evin içinde uçtu. Sonra önce evin bahçesine çıkardık. E, ıssız yere götürdük. Hani dikkati dağılmasın, daha rahat uçabilsin. E, kedilerden falan uzak olsun diye.
Ee, yani ilk çıkardığınızda hiçbir tedirginlik yaşamadınız mı? Belki kaçar bırakır.
Çok çok tedirginlik yaşadım. Hatta bunu Instagram'dan story olarak da atmıştım. Hani Jackoo'yu uçmaya götürüyoruz. Bir yanım çok korkuyor, E, kaçıp gider diye. Ama bir yanım da onu tekrardan sürüsüne, e, doğasına karıştırmak için al- alıştırmak istiyordum. E, ilk gün, ah, dikkat edin. İlk götürdüğümüz gün özellikle ıssız bir yere götürdük. Yani dikkati dağılmasın, kaybolmasın diye. Ee, orada çok güzel uçtu. Hani uçup tekrardan üzerimize geliyordu. Bizim yanımızdan hiç uzaklaşmıyordu. Biz bir yere oturduğumuz zaman bizim bir iki metre etrafımızda takılıyordu. Yürürsek peşimizden geliyordu. Bazen tavuk gibi yürüyerek, bazen uçarak geliyordu. Ee, gittikçe yavaş yavaş e, farklı mekanlara götürdük. Ben gittiğim her yere götürüyordum kuşu da. Hani önce arkadaşlarım e, kuş yolculuğa alışamaz, yolculuk yapamaz, kaldıramaz falan diyordu ama ilk arabaya soktuğumda biraz panik yaşadı. Ama ikinciden itibaren çok e, iyi tolere etti. Hani on saate yakın yolculuk bile yaptık birlikte.
Hı hı.
E, molalarda tabii ki kaf- e, arabadan çıkarıp bir on dakika uçurup tekrardan geri arabaya alıyordum.
Peki böyle etrafınızda görenler şaşırdı mı? Komşularınız şaşırdı mı? Nasıl oluyor diye.
Ko- Komşularımız e, başlangıçta hocam çok alışma bu gider falan dediler. Ben de hani giderse mutlu olurum zaten hani özgürlüğüne kavuşursa. Ama hani kendi isteğiyle sürüsüne katılmasını isterim. Yani e, bir kedi falan kap- kapar diye çok korkuyorum. Ya da bir insanın üzerine konduğu zaman insanlar korkuyor, eliyle savuruyor, vuruyorlar falan. Öyle bir şey yaşamasından korktuğum için her gün birlikte uçmaya çıkıyoruz. Yani e, serbest bırakmıyorum tamamen. Kızgınlık döneminde şu an.
İşte, ne yapıyorsun?
Kafanı yuva yaptı.
Ee, gel.
<laughs> Yaktı.
Yeni tanıdığı insanları biraz ısırıyor.
Bu çok canımı yaktı.
Öpücük ver.